Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir yardımlaşma yapacağım. Furkan Oyunda. Unuttum. Furkanoyunda.com. Yani Furkan Oyunda'ya hoş geldiniz. Evet, size şimdi yükleme programı göstereceğim. Benimle beraber yükleyip oynarsanız sevinirim. Aslında ben orijinal oyunları tercih edeceğim. Ama sizle beraber de oynarım. Evet. Yazıyoruz ki U torrent gezginler, indir gezginler, biliyorsunuzdur çoğunuz. Evet, bunu indiriyorsunuz. İndirdiniz mi? Şu simge kuruyorsunuz, ediyorsunuz. Böyle bir yer geliyor. Bomboş bir şeydir. Bu yoktur. Ben şu an oyun yüklediğim için. Evet. Sonra şey yazıyorsunuz. Burada göstereyim. Herhangi bir torrent sitesi de olabilir ama ben Zamunda Torrent'i tercih ediyorum. Zamunda Torrent yazıyorsunuz. Arıyorsunuz. Evet. Önünüze gelen ilk sayfayı tıklıyorsunuz. Ama orijinal sayfası olsun. Evet. Ondan sonra geliyorsunuz. Sakın böyle reklamlara inanmayın. Şu tarz reklamlar. Ne yazıyorsunuz? Torrent indire tıklıyorsunuz. Şöyle bir yer geliyor. Aç'a tıklıyorsunuz. Bir sayfa gelecek önünüze. Oradan yükleneceği yeri falan seçin. Siz diğerlerine karışmayın ve tamam deyin işte. Yükleme böyle başlar. Oyunun gigabaytına göre hız filan ayarlarsınız. Ay, ayarlarsınız diyorum, pardon. İlk günden saçmaladık. Orada oyunun gigabaytına göre hızlı mı yavaş mı dolacağını görürsünüz. Ben Hitman'i yüklüyordum. Şu an 3,5 saat oldu, hala 28. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir yardımlaşmaydı. Oyunlarımı takip edin. Videolarımı. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür.